Denizcilik ve lojistik alanlarında Avrupa'nın lider firması D F D S, koronavirüs salgını nedeniyle dijital D F D S Akademi platformu üzerinden gerçekleştirdiği videokonferansta sektörün kadın liderlerini bir araya getirdi. Katılımcılar tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs salgını sürecinde önemli ölçüde dönüşüme uğrayan lojistik sektöründeki yeni normali tartıştı. Ekol Lojistik Ülke Genel Müdürü Arzu Akyol Ekiz, Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Berna Akyıldız ve Tur Transit Lojistik İcra Kurulu Başkanı Şebnem Atabek Zeybek, lojistik sektöründe yeni normal tanımını D F D S Akdeniz İş Birimi Kurumsal İletişim Müdürü Özlem Dalga'nın moderatörlüğünde tartıştı. Konuşmacılar salgın sürecinin lojistik sektörünü nasıl etkilediğini, öngördükleri fırsatları ve sektördeki değişim üzerine konuştular. Panelde bu süreci en iyi atlatan şirketlerin dijital dönüşüm süreçlerini önceden tamamlayan şirketler olduğuna dikkat çekildi. UTİKAD Yönetim Kurulu üyesi Berna Akyıldız, panelde şunlara dikkat çekti: bu süreçte teknolojik altyapının önemini daha net gördük, sektörde daralma olduğu halde dijitalleşme altyapısını tamamlamış şirketler öne geçti. Elbette verimlilik düşüşü oldu ancak beraber çalışma yöntemlerine hız verdik, gerekli tedbir ve önlemleri de alarak kesintisiz hizmet yolları bulduk. Ekol Lojistik Ülke Genel Müdürü Arzu Akyol Ekiz de konuyla ilgili olarak tedarik zincirine dair değerlendirmelerde bulundu. Salgınla birlikte tedarik zincirinin kolayca kırılabildiğini gördük. Şirketler şimdiye kadar sadece iklim değişikliği ve çevre konuları ile özdeştirdikleri sürdürülebilirlik kavramının tedarik zincirlerinin sürekliliği için de ele alınması gerektiğini fark ettiler. Dijital çözümleri hızlandırmak sektördeki herkes için önem kazandı, diye konuştu.